My wounds. I suppose you will never regret it. I should throw myself off from the roof. 'Cause you fucking love it when I feel.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもんども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda gene düşük elo'da video çekiyoruz ama Lee King alıyoruz. Bugün Lee King günü, Lee Jix günü bugün. Qiyana videosu hiç izlenmedi. <laughs> Vallahi ölümüne izlenmedi. Niye bilmeyen yani. Sadece Lee King mi çekelim? Farklı çarlar çekmeyelim mi? Değişiklik olsun diye farklı çarlar, her gün farklı çar oynayalım dediydim. Herhalde o konsept tutmayacak. Sadece Lee King oynayarak mı ligini kasalım bu hesabın? Düşük elo'dan yüksek elo'ya kasalım. Onu bir karar verelim. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çayınızı kahvenizi ayarlayın. Videomuza başlayalım. Dakika 1.25'te W'ye bir kere basın. 28'de de ikinci W'ye basın. Can emmeyle saldırı hızıyla başlarsanız red'e zaten red'in ikinci hitine tekrar W dönüyor. Canınız hiç gitmeyecektir. Serice alacağınızdır red'i. Bu da böyle bilmeyenler için bir taktik olsun. Bota pusu çekmişler orada. Toplarız bunlara, sıkıntı yok. İki dikiyi aldık. Sıfır canla kurtulduk. Yani ucundan kurtulduk. Base'i yapıştırabiliriz. Hızlıdan bir base. 2 kill aldık. 2 tane uzun kılıç alır devam ederim ben. Scuttle'ı gömdüm. Amumu aşağıda gözüktü minimap'ten. Alt Scuttle'da Amumu gömüyor. Vladimir'e bir gank patlatırız. W erken bastı. Bak Q'yu yapıştırıyorum böyle olduğunda. Kesiyoruz adamı hemen. Seriye bağlamamız 10 numara bir şey çünkü. Aha, bot da orada geberdi. Yetişirsek onları da toplarız. Lee King öyle de bak. Adamlar gitmiyor. Yetişeceğim büyük ihtimalle. Lee King öyle de custom'da gittiği lane zaten mobil çar, gittiği lane'de kill'i alıyor. Şöyle E'yi ortalarına atıyorum hepsine insin diye. Öldüm. Daha iyi oynanabilirdi burası büyük ihtimalle de. Benim E'yi ortalarına girip de hepsine değdirmemden kaynaklandı geberişim. Bizim takım topladı, sıkıntı yok. Adam bana dalmasaydı hem ölmezdim hem de takım kill alamazdı. Adam bana daldığı için öldüm, takım da kill almış oldu. Her türlü word. Ama bunun nerede olduğunu, karşı jungle'ın nerede olduğunu bildiğinde buna göre hareket edersin.
Yardım edeyim gelen yok ama bunlar hallederiz. Hiç girmeye gerek yok. Drake'in 2K canı var. Bana dönse bir saat bana vuracak. Şimdi girebilirim. Drake'i dızladık, kaçacağız. Gene gireriz ora. Ama geberip gider zaten. Ama bunu kestik. Onu da alacaktım da çaldılar. Scuttle çıktı, onu da alıyoruz. Çıktığında alın Scuttle, acıma. İlk iki Scuttle'dan sonra birer tane çıkmaya başlıyor. Alırsanız sürekli sizde olur. Vlad'ı keselim. Geri dönmediğinden gebermeyi kabullenmiş adam. Botta iki tane kill var orada. Canları çok az. Bunları almaya gidiyorum direkt. Murphy'nin flash'ını aldık. Amumu top lane'de. Ormanına döneceğiz hemen bottaki. Botta adamları kesip duruyoruz. Ultim gelecek. Bunları denenebilir aslında. Komple dönelim. 3 campini de alalım. Öne geçtiğinizde full counter jungle oyna. Win'i garantilen. Karşı jungle düşsün oyundan. Ama nereye gidiyor? Ulti bile atmam ben buna. Ultim var. Burada oynanabilir aslında. Yasuo'muzun R tuşu yok. Her zamanki gibi. Ne zaman Lee King oynasak takımımızda Yasuo oluyor. Ve R tuşuna basmaktan aciz bir yaratık olduğu için basamıyor. Vadiyi de alalım. Ama midde gözüktü. Yasuo geberiyor. Flash attı. Kaçıyor hala. Kovalamaya devam edeceğim. Vlad'ı indirdik. Ammu'ya da devam edeceğim daha. Gelmişken şunu da çalalım. Aleve gireceğim ondan. Pinkledim orayı direkt.
Onu da indirdik. GG yazdı adam zaten. Jungle Diff yazdı. Dediği gibi de hiç bottan çıkmadık. Kesip attık adamları. Çaresiz, yapacak bir şey yok adamlar. Ben kastım. Şöyle bir klas hareketle onu da keselim. <laughs> Delirdi adam, yeter ya yazıyor. Ezreal'da BMD'sinin var diyor ama bilmiyor bizim 4M League'imiz olduğunu. Adamlar hala topta oyalanıyor. Neredeyse 3 level diff yemiş, bir level daha atlayacağım ben şimdi. Şuradan kapatırız bunları. <laughs> Malphite kill pusuyormuş. Girdiğim yerde CC'den çıkamadan tek yiyişim. Amu'ya bak, hala bizim yanımıza gelmeye çalışıyor. İlk defa ulti attı Yasuo. Hayret verici bir şey. Bunlar ne yapıyor acaba? <laughs> Hayır, oraya kadar gelip de Q'ma flash atıyor adam. De flash'ından olma madem. Ezreal'a bir Q. Kaçamayacağı için hiç exhaust exhaust kurtarmaz yani. Daha ultim duruyor. Bak ultiyi hemen atman. Bulduğun adama yapıştırman da ultiyi atmadan da ölmen. Gerek olmayan yerde ulti atman demeye çalışıyorsun. Yani ölesiye kadar ultiyi saklan değil.
Chinese yapıştırdık adama, yamuldu gitti. Brand orada yakalanıyor, makalanıyor, bir şeyler işte de. Yine gebermediler. Hasarları var yani. Ben adamları kesip ottumdan kasamadılar. Vlad da koşarak gelip oradan ölmeye geliyor. Şöyle bir double Q patlattık adama da öldüğü için devamı gelmedi. Q'ya gidemedik. 2 Q'yu nasıl attın diyor kardeşim. 1M ama çok Lee mekaniği bilmiyor herhalde. Neyse, öğrenmenin ligi de yok, K'sı da yok, yaşı da yok. Yasuo hakkın rahmetine kavuştu. Mundo tek atacak utanmasa. Bak, ultimi dojlar. E mi Q mi her şeyimi dojlar. Ne biçim karakter bu? Bir de bozulma armına şey hangi skill'le bozuluyor? İlla ultimi atmam gerekiyor. Takım ejderi aldı, ruhu aldık. Ama gene intledi girdi de. Arkadaş arkanda takım devamını getiremeyecekse niye giriyorsun? Neyse, bu da böyle bir oyundu gençler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよ の。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。